Ne yazık ki adaleti tek bir kelimeyle tanımlayacak olsak herhalde ülkemizde ancak rezaletle tanımamız gerekir. Halen on binlerce Covid mağduru, yüz binlerce KHK'lı bu ülkede adalet bekliyor. Bir ülkeye barışın gelmesinin yolu umut hakkının herkese verilmesidir. İktidar mensubu arkadaşlar, yolsuzluk yapan belediye başkanı kendi partilerindense dürüst, muhalefetse yolsuz. Eğer bir üye kendi üyeleri ise vatansever, rakip partidense vatan haini gibi tamamen kişiye özel düzenlemenin olduğu bir dönemdeyiz. Yargının sopa olarak kullanılması, yargının siyasi konjonktüre göre yön değiştirmesi asla kabul edilemez. Bir barış masasından söz ediliyor. Böyle bir dönemde ülkede normalleşme beklenir. Hukukun, adaletin hakim olması beklenir. Ama heyhat bunlar uzakta, adeta birilerinin vereceği talimatla olayın şekillenmesi bekleniyor. Milyonlarca dosyanın olduğu bir ülkede huzuru, adaleti, barışı nasıl sağlarız? Bunlar yok. Bu masanın da esas amacı hepimiz biliyoruz ki siyasi bir beklenti. Gelecek seçimlerde yeni bir denklem kurabilir miyiz? Önümüzdeki anayasal engelleri aşmaya aparat olarak bir süreç olur mu? Bunun için uğraşılıyor. Yoksa ülkeye huzur getirelim, barış getirelim, mağduriyeti giderelim, hakkı teslim edelim. Bunlar gündemin hiçbir yerinde ne yazık ki yok.